Aynen öyle.
Ya bu şerefsizlik abi. Uçmuşsun oraya, insanlar seni kurtarmak için. Canını kurtarmak için. Canını kurtarmak için.
Ne amına koyayım? Hadi gel. Gel. Oradan buraya. Çünkü biz
Şöyle bir açılın şurayı bir fotoğraflayın. Arkadaşlar şöyle açılın.
Ya acımayacağım böylelerine ya. Ya diyorum ki bu taraftan alalım, hanımı alalım.
Oğuz abi! Bir sakin olur musun Allah aşkına, ne olursun? Bak tamam da bak bu kadar insan yardım et.
Abi sen şu çaya in, çaya in. Sakin ol. Çaya. Çaya aç oraya. Bir bıraksa vallahi bırak sabaha kadar duracağım.
Bir dakika, bir dakika, yavaş.
Ya yazık günah kadına ya, acı çekiyor ya.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam tamam kalktı.